Bunlardan bir kısmı otuz beş dereceye kadar yaşıyor. Mezofilik olanlar. Termofilik olanlar da elli beş dereceye kadar yaşıyor.
Çilek.
Çilek reçeli gelmedi aklıma. <laughs>
Herkes en çok onu sever.
Çok mu seviyorsun çileği? <laughs> Yani küf mantarları, mayalar ve bakteriler işte besinlerin bozulmasına sebep oluyor. Zaman açıkta bırakırsanız ne oluyor havuç? Kararıyor, değil mi?
Kararıyor, evet. Evet.
Patates mesela suya koymazsanız, suda bekletmezseniz ya da patlıcan, patlıcanı keserseniz karar, kararıyor.
Evet. Kararıyor.
Neden kararıyor?
Bir
Mikroorganizma üremesin diye.
O yüzden bazı çilek, yani biz az koyduğumuz için ve baskı kuruyoruz. Az şekerli olsun, yiyemiyoruz, çok tatlı oluyor reçeller diye.
He.
Ondan sonra da bozuluyor.
Ekşir, ekşir, bozulur.
<laughs> O yüzden
Bir şey yapmadan önce onun ben teorisinden bahsediyorum ki neyi neden yaptığımız daha e, açık anlaşılsın diye. Turşu da gıdaları saklamak için, uzun süre e, kullanmak için geliştirilen bir gıda saklama yöntemi. <laughs> Ya işte göğüs kanseri oldum, oram ağrıyor, buram ağrıyor, pankreas kanseri. Eskiden bunlar yoktu, pankreas kanseri falan bilinmezdi. Sebzelerin yetişebilmesi için belirli güneşleme zamanına ihtiyaç var. Yapacağız. Pekmezin e, kaynaması lazım. Koyacağız. O kaynarken diğer işlemlere geçeceğiz. Turşuya geçeceğiz. Ara sıra da ona bakacağız yani. Temel şey düşünce o. Suyunu çıkartacaksın. Yani kurutacaksın. Bol şeker ya da bol tuz. Meyve sebzeleri saklamanın yöntemi bu. Bir de bana ipsiz sapsız derler. Bakın. Bu ne? İp. Bu ne?
Sap vallahi <laughs> bir de varsa buna.
Sap. <laughs> Tamam mı? Bunların hepsi gerekecek. Şu bizim turşu kabımız. Turşu yapmadan önce bu kabı dezenfekte etmemiz lazım. Bir.
Turşu kabı cam mı olmalı?
Ee, siz oturuyorsunuz, hep beni çalıştırıyorsunuz burada ya.
Yok. Ne isterseniz. Sarımsağı mı soyacağız?
<laughs>
Asistanınız var, aşk olsun.
Genişçe, büyükçe bir kaba ne yapacaksanız su dolduruyoruz.
Bir yassılar var, bir yuvarlak.
Yok.
Şimdi şu büyüklükte olsun yeter. Şey, üzüm tatlı olmasına rağmen asitli bir e, gıda. Üzüm suyu da aynı şekilde. Pekmez yapabilmek için bunun asidinin giderilmesi lazım. Peki asitle baz birleşince ne olur? Evet, evet. Söyle, söyle. He.
Direkt bulmaya çalıştım da. Bulamadım.
Tuz çıkmıyor muydu?
Tuz çıkar, değil mi? Asitle baz birleşince tuz çıkar.
Evet.
Gördünüz mü nasıl kabarıyor? Bu salamura tuzu diye satılıyor.
Diye geçiyor.
Bu bana mı çay? Ay, teşekkür ederim.
Evet, size.
Turşu, turşu ve salamura tuzu diye satılıyor.
Hı. Hı hı.
Toprağa alternatif bir yöntem yok herhalde bildiğimiz.
Var.
Var mı?
Var.
Sürekli yemek yiyorsun diyor.
Vamos.
<laughs> O yüzden
Bütün
Neydi?
lütfen
Çift S miydi?
fotoğraflarda hep beni Dilek sağ olsun yemek yerken yakalamış.
Travel nokta com.
Fasulye. Bu fasulye şimdi haşlanıp konulmuş olan mı?
Evet. Toprak ağır olduğu için dibe çöküyor. bin gram suya iki yüz gram sirke, iki üç limon suyu. Ama şu oranı, şu oranı iyi tutturmak lazım. Yani tuzu azaltırsan sirkeyi bir miktar fazlalaştırman lazım. Sirkeyi azaltırsan, sevmiyorsan tuzu artırman. Parmakla bastırdım.
Yumuşak. O kadar.
Şimdi ona alacağım şeye, tahtaya yok.
Yani şey buruşmuş olması falan değil.
Herkes bastırsın <laughs> parmağını, anlasın başkan.